Merhabalar. Sosyal medyada gezinirken araya giren reklamlardan ben de hoşlanmıyorum. Eğer satılık veyahut da kiralık bir mülkünüz yoksa zaten bu videoyu geçin. Bu arada ben bölgenizin uzmanı proaktif emlakçınız Necip Aktaş. 1992'den bugüne inşaat ve gayrimenkul sektöründe edinmiş olduğum ulusal ve uluslararası tüm tecrübelere rağmen yeni nesil eğitimlerle son teknolojilere, dijital dünyaya, interaktif pazarlama sistemlerine sürekli yatırım yaparak mülklerinizin sunmuş olduğu yaşam konforuna ihtiyacı olan, bütçesi müsait doğru alıcılarla siz mülk sahiplerini buluşturarak mülkünüzü mümkün olan en yüksek değerde ve kısa zamanda satmanıza yardımcı oluyorum. Siz de bizden hizmet almış yüzlerce memnun müşterimiz gibi tapudan dönerken cebinizde %10-20 daha fazla nakitle hedefinize doğru koşmak istiyorsanız hiçbir ücret ödemeden, hiçbir riske girmeden bizi test edebilirsiniz. Nasıl mı? Müsait bir zamanınızda mülkünüzü ziyaret edelim. Sizin mülkünüz nasıl bir yaşam vaat ediyor? Alıcılar gözüyle bir bakalım. Yaşam değer analizi, yatırım analizi, rakip piyasa analizi ve eksper raporu için gereken doneleri tespit edip notlarımızı alalım. Birkaç gün içerisinde hazırlayacağımız 4 tane paha biçilmez raporumuzu ve pazarlama stratejimizi size sunalım. Bu durumda siz bizi, çalışma şeklimizi, neler yapabileceğimizi ve en önemlisi mülkünüze vermiş olduğumuz değer ve kıymeti görmüş olursunuz. Kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. Hatta elinizde paha biçilmez güçlü 4 tane rapor olmuş olur. Hatta ve hatta sadece bu raporlar için bile bizi istismar edebilirsiniz. Bizden size hediye. Altta üstte bir yerlerde iletişim butonu var. Unutmayın, mülkünüze siz değer vermezseniz alıcı hiçbir zaman değer vermez. Çünkü alıcı alırken ucuz almalıdır. Bunun için çok pazarlık yapar. Satarken pahalı satmak için lütfen mülkünüzü şımartın ve randevu butonuna tıklayın. Görüşmek üzere.